Her güne bir element demiştim ama bayağıdır ihmal etmişim. Böylece yaz okuluna biraz yumuşak geçiş yaparak kaldığımız yerden elementlere devam edelim. Her gün bir elementi tanıtmaya. Sezyum'da kalmışım en son. 55 atom numarası. Alkali bir metal. Rengi de biraz böyle simli altın şeklinde diyebiliriz. Keşif yılının 1860 olduğu biliniyor. Olağanüstü derecede reaktif olduğu için oda sıcaklığında hemen sıvı hale geliyor. Bu yüzden elimizin sıcaklığıyla da eriyebiliyor. Bakır ve tabii ki altınla birlikte de altın renkli 3 metalden bir tanesi. Altın rengi %100 saf örneklerde kayboluyor. Son derece reaktif, havada son derece reaktif. Bu yüzden yağ altında veya argon gibi inert bir gazın içinde ya da saklanması gerekiyor. Bulunma zamanından bahsedecek olursak Bunsen ve Kirchhoff 1861 yılında rubidiumu keşfetmeye çalışıyorlardı ve stereoskop kullanmışlardı. Zaten daha önceden de sezyumu keşfetmişlerdi maden suyu üzerinde çalışırken. Spektrumda bilinmeyen bir renk ortaya çıktı. Biliyorsunuz spektrumdaki renkler her biri bir elementi ya da bilmediğimiz bir elementi ifade ediyor. Burada açık renkte, açık gök mavisi renginde bir element buldular. Buna sezyum adını verdiler. Sezyum klorür üretmeyi başardılar. Onun dışında sezyum bileşikleri sondaj sıvısı olarak kullanılabiliyor. Nerede kullanılıyor dersek optik cam üretiminde kullanılıyor günlük hayatta. Bu elementin önemli bir kullanımı alanı da saatler. Rubidiumu bu açıdan geride bıraktığını söyleyebiliriz. Atomik saatlerin prensibi çekirdeğin magnetik alanı etrafında oluşturulan enerji seviyelerindeki bir değişimin frekansını sağlamaktır. Sezyum izotop olarak 133 şu anda buna adaydır. Herkese sağlıklı günler.